Buna göre Mustafa Kemal hakkında verilen çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Mustafa Kemal ilk görev yeri olan Şam'da 5. Ordu'nun emrinde kaldığı 3 yıl içinde Suriye'nin hemen her yerine dolaşmış, memleket idaresindeki aksaklıkları, ordunun eğitim öğretimdeki eksiklikleri daha da yakından görmüştü. Mustafa Kemal burada bazı arkadaşlarla gizli olarak Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Bu cemiyeti kurması Mustafa Kemal'in teşkilatçılık ve liderlik özelliklerini bize hatırlatmaktadır. Ülke meseleleri ile ilgili görüşlerini ifade etti. Beyrut, Yafa, Kudüs'te de bu cemiyetin şubelerini açtı. Bir ara gizli olarak Mısır, Yunanistan yoluyla Selanik'e geçerek burada da Vatan Hürriyet Cemiyeti'nin bir şubesini açtı ve tekrar Şam'a döndü. Şam'dan uzaklaşması hükümetçe duyuldu ise de amirleri kendisini koruduğundan bir ceza verilmesi yoluna gidilmedi ve bir süre daha Şam'da kaldı. Şimdi bu bilgilere göre birinci yargımız, Suriye'de görev yaptığı süre içinde sadece askerlik vazifesiyle meşgul olmuştur diyemeyiz. Bu kesinlikle yanlış. Çünkü bu 3 yıl içerisinde askerlik mesleği dışında memleket idaresindeki aksaklıkları gözlemlemiştir. Ordunun eğitim öğretimdeki eksiklikleri izlemiş, ülke meseleleri ile ilgili görüşlerini belirtmiş, arkadaşlarla bir takım çalışmalar yapmış, Vatan Hürriyet Cemiyeti'nin şubelerini açmıştır. Bunlar bize gösteriyor ki burada sadece askerlik göreviyle meşgul olmamıştır. İkincisi, siyasi faaliyetlerini farklı coğrafyalarda, farklı yerlerde gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Şam dışında Beyrut, Yafa, Kudüs'te bu cemiyetin şubesini açmıştır. Daha sonra Selanik'e geçerek yine burada da Vatan Hürriyet Cemiyeti'nin bir şubesini açmış, siyasi faaliyetlerini farklı şehirlerde gerçekleştirmiştir. Üçüncüsü, ilk görev yerinde devletin eksikliklerini tespit etme şansı bulmuştur. Bunu da metinde gözlemliyoruz. Memleket idaresindeki aksaklıkları, ordunun eğitim öğretimdeki eksiklikleri daha yakından gözlemlemiştir. Üçüncü çıkarımımız da doğru. Cevabımız 2 ve 3 ile C seçeneği. Buna göre Mustafa Kemal hakkında verilen ifadelerden hangileri kullanılabilir? Mustafa Kemal Balkan Savaşları sonrasında ateşi militerlik göreviyle Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da bulunmuştur. Bu görevi sırasında bölgede bulunan Türklerin sorunlarıyla yakından ilgilenmiş, onların haklarını iyileştirilmesi için yapılması gerekenler konusunda kafa yormuştur. Bulgaristan'da kısa sürede yaşanan kalkınma hamleleri, çağdaşlaşma faaliyetleri nasıl başarılı olduğunu kavramaya çalışmıştır. Yani bir takım gözlemlerde bulunmuştur. Bu bilgiler bize ilk olarak Mustafa Kemal'in milliyetçi bir özelliğe sahip olduğunu göstermektedir.
Bulgaristan'daki Türklerin sorunlarıyla yakından ilgilenmesi, onların haklarını iyileştirmeye çalışması Mustafa Kemal'in Türklüğe, milliyetçiliğe önem verdiğini gösteren bir durumdur. İkincisi, araştırmacı özelliğini de parçanın son bölümünden çıkarabiliyoruz. Çünkü Bulgaristan'da kısa sürede bir kalkınma hamlesi gerçekleşmiştir, çağdaşlaşma faaliyetleri yaşanmıştır. İşte Mustafa Kemal bunların nasıl olduğunu kavramaya çalışmıştır. Bu onun araştırmacı özelliği ile ilişkili. Üçüncüsü, ileri görüşlülük vasfını buradan çıkaramıyoruz. İleri görüşlülük, meydana gelen olaylardan geleceği doğru tahmin edebilmek, sezebilmek anlamına gelmektedir. Verilen parça içerisinde Mustafa Kemal hakkında ileri görüşlülük özelliğine değinilmemiştir. Cevabımız 1 ve 2 ile A seçeneği. Yukarıdaki bilgilere bakılarak Mustafa Kemal'in ordunun hangi unsur üzerindeki etkisine karşı çıktığı söylenebilir. Ordunun politikaya yani siyasete karışmama düşüncesi nedeniyle Mustafa Kemal ve İttihat Terakki Cemiyeti'nin arası açıldı. Bu durumu İsmet Bey'e şu sözlerle anlatmıştır. İttihat ve Terakki'nin ihtilalinin başına bulunanlar, sonra hükümete geçenler bizim yakın arkadaşlarımızdı. Biz ilk safhada bunlarla beraberdik, ihtilal olduktan sonra karşılarına çıktık. Ordu bu işe karışmasın, daha doğrusu biz ordu olarak siyasete karışmayalım dedik. Bu fikir etrafında kendileriyle mücadele ettik, anlaşamayarak ayrıldık, siyasetten biz çekildik ve muharebelerde yani savaşlarda askeri alanda vazife aldık. Şimdi bu bilgilerde Mustafa Kemal özellikle ordunun siyasete yani politikaya karışmaması gerektiğini vurgulamıştır. Bundan dolayı cevabımız D seçeneğidir. Metin içerisinde eğitim, ekonomi veya hukuk, yargı alanı ile ilgili hiçbir bilgi geçmemektedir. Bu seçeneklere ulaşamayız. Cevabımız siyaset ile D seçeneği. Yukarıdaki bilgilere bakılarak Mustafa Kemal'in verilen özelliklerden hangilerine sahip olduğu söylenebilir? Parçamızı okuyarak buradan Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerini bulmaya çalışalım. Mustafa Kemal'in yakın arkadaşı Salih Boz'a Trablusgarp'tan gönderdiği mektuptan: biz vatana borçlu olduğumuz fedakarlık derecelerini düşündükçe bugüne kadar yapılan hizmeti pek değersiz buluyoruz. Vicdanımızdan gelen bir ses bize gemilerimizin Tobruk, Derne, Bingazi, Trablusgarp limanlarına tekrar demir atmış olduğunu görmedikçe vazifemizi bitirmiş sayılamayacağımızı söylüyor. Vatan mutlaka selamet bulacak, millet mutlaka mesut olacaktır. Çünkü kendi selametini, kendi saadetini memleketin ve milletin selamet ve saadeti için feda edebilen vatan evlatları çoktur. Burada kendi selametini, kendi kurtuluşunu milleti için feda eden vatan evlatlarından bahsetmiş. Burada bahsedilen husus vatanseverliktir. Vatanı için tehlikeyi, mücadeleyi göze almaktır. Aynı zamanda vatan mutlaka selamet bulacak, millet mutlaka mesut olacaktır. Bu cümleden de kararlılık özelliğini net bir şekilde çıkarabiliyoruz. Vatanın bağımsız olması, kurtuluşa ermesi Mustafa Kemal'in Parçanın genelinde de aktarıldığı gibi bağımsızlığa olan düşkünlüğünü göstermektedir. Bu parçadan yola çıkıldığında verilen özelliklerin tamamına ulaşabiliyoruz. Cevabımız D seçeneği. Buna göre verilen yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Meşrutiyetin ilanını izleyen günlerde İstanbul, Meşrutiyet karşıtları tarafından başlatılan büyük bir isyana sahne oldu. Meşrutiyet Osmanlı'da saltanattan sonra geçilen yönetim biçimidir. Bu yönetim biçiminde padişahın yanında artık bir de meclis olacaktır ve ülke bu şekilde yönetilecektir. Ancak bu yeni rejimi istemeyen insanlar bir isyan çıkarmışlardır. İşte bu bize Osmanlı'da demokratik gelişmelerden rahatsızlık duyanların olduğunu göstermektedir. Meclisin açılması demokratik bir gelişmedir. Ancak bu rejime karşı çıkanlar demokratik gelişmelerden huzursuz olmuşlardır. İlk cümleden birinci yargıya ulaşabiliyoruz. Parçaya devam edelim. 13 Nisan 1909'a çıkan tarihe 31 Mart vakası adıyla geçen bu ayaklanmaya katılan isyancılar parlamentoyu yani meclisi işgal ettiler. İttihat Terakki üyesi milletvekillerinden, meşrutiyet yanlısı subaylardan bazılarını öldürdüler. Aynı şekilde meşrutiyet yönetimini savunan gazetelerin merkezlerini basıp yağmalayarak İstanbul'da kontrol ele geçirdiler. İsyanı bastırmak için Selanik'te hazırlanan ve ismini Mustafa Kemal'in verdiği Hareket Ordusu kuruldu. Kurmay Başkanlığı Mustafa Kemal'in yaptığı bu ordu İstanbul'a gelerek isyanı bastırdı. Mustafa Kemal isyanı bastıran orduda görevlidir. Bu Mustafa Kemal'in ülkede huzur ve güvenliğin temin edilmesi yönünde atılan adımların içerisinde yer aldığını, görev aldığını göstermektedir. İkinci yargıya da ulaşabiliyoruz. Üçüncü yargımıza bakalım. İsyancıların hedefinde yalnızca basın yayın organları yer almıştır. İşte bu ifade doğru değil. Çünkü parça içerisinde isyancıların milletvekillerinden, subaylardan bazılarını öldürdüğü de ifade edilmiştir. Sadece hedeflerinde basın yayın organları yer almamış, farklı gruplara da zarar vermişlerdir. Üçüncü yargıya ulaşamıyoruz. Cevabımız 1 ve 2 ile B seçeneği. Bilgilerden hareketle verilen yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Yukarıdaki parçayı özetleyecek olursak, İtalya, Osmanlı Afrika'daki son toprağı olan Trablusgarp'a asker çıkarmıştır ve burayı işgal etmiştir. İşgal karşısında Osmanlı'nın buraya karadan denizden asker gönderecek durumu yoktu. Ancak bazı gönüllü subaylar, aralarında Enver Bey, Mustafa Kemal'in de olduğu subaylar buraya giderek dağınık haldeki yerli halkı teşkilatlandırmışlardır ve İtalya'ya karşı harekete geçmişlerdir. Ancak bu sırada Yunanistan, Sırbistan, Karadağ, Bulgaristan bir araya gelerek Osmanlı'ya karşı savaş açmışlardır. Yani Balkan Savaşları başlamıştır. Bir tarafta Trablusgarp Savaşı, bir tarafta Balkan Savaşları sürerken Osmanlı zor durumda kaldığı için İtalya ile bir anlaşma imzalamıştır. Uşi Anlaşması ve bu anlaşma ile Trablusgarp, Bingazi'yi İtalya'ya vermiştir.
Ve bundan sonra artık Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki varlığı da sona ermiştir. Kuzey Afrika'daki son toprağını Osmanlı artık kaybetmiştir. Bu bilgilerden sonra birinci ifademize bakalım. İtalya bölgeye yayılmacı hedefler doğrultusunda çıkarma yapmıştır. Bu yargıya ulaşabiliyoruz. Parçanın ilk kısmında İtalya'nın Osmanlı toprağını işgal ettiği belirtilmiştir. Birinci ifademiz doğru. İkincisi, Uşi Antlaşması ile Osmanlı Balkanlardaki hakimiyetini kaybetmiştir. Bu ifade doğru değildir. Uşi Antlaşması ile Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki varlığını kaybetmiştir, hakimiyetini kaybetmiştir. İkinci yargıya ulaşamadık. Üçüncüsü, Osmanlı iki savaş arasında kalınca Trablusgarp'taki mücadelesine son vermek zorunda kalmıştır. Bu ifadeyi biraz önce belirtmiştim. Bir tarafta Balkan Savaşları, bir tarafta Trablusgarp Savaşı devam ettiği için Osmanlı artık anlaşma yaparak bu savaşı sona erdirmiştir. Üçüncü yargıya da ulaştık. Dördüncüsü, Osmanlı askeri alanda başarısız olsa da diplomatik alanda yani siyasi alanda kazanım elde etmiştir. Bu ifade de doğru değil. Hem askeri anlamda hem de siyasi anlamda başarısızlıkla bu durum sonuçlanmıştır. Çünkü topraklarını kaybetmiştir. Dördüncü yargıya da ulaşamadık. Cevabımız 1 ve 3 ile B seçeneği. Yukarıdaki haritalara bakılarak Osmanlı Devleti hakkında verilen çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Yukarıda 1. Balkan Savaşı öncesi Balkanların genel durumu gösterilmiştir ve 1. Balkan Savaşı sonrasında Balkanların haritası verilmiştir. Bu haritaları dikkate alarak birinci çıkarıma bakalım. Osmanlı'nın sınırında daralma yaşandığını görebiliyoruz. 1. Balkan Savaşı öncesi topraklarıyla Balkan Savaşı sonrası topraklarını karşılaştırdığımızda sınırlarına daralma yaşandığı net bir şekilde görülecektir. Çünkü birçok toprağını kaybetmiştir. İkinci yargıya bakalım. Avrupa kıtasında toprakları tümüyle kaybetmiştir. Bu ifade doğru değil. Çünkü haritamıza baktığımızda 1. Balkan Savaşı sonrasında Avrupa kıtasında halen toprağın olduğunu görebiliyoruz. Üçüncüsü, çekildiği topraklar üzerine yeni bir devlet kurulmuştur. Osmanlı'nın çekildiği topraklar üzerinde görüldüğü üzere Arnavutluk diye belirttiğimiz yeni bir devlet kurulmuş. Bu yargı da doğrudur. Haritalara dikkate aldığımızda 1 ve 3'e ulaşırız ancak ikinci yargıya ulaşamayız. Cevabımız B seçeneği. Buna göre Balkan Savaşları'ndaki Osmanlı ordusu hakkında verilen çıkarımlardan hangileri yapılamaz? Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı orduları Balkan devletlerine ağır şekilde yenilmiştir. Bu yenilgide ordudaki askerlerin savaş öncesi terhisin ve subaylar arası siyasi çekişmelerin büyük etkisi vardır. Terhis askerlerin görevlerini bitirip evlerine dönmesi anlamına gelmektedir.
İletişim ve koordinasyon sağlayamayan Osmanlı ordusu büyük kayıplar vermiş, Midye Enez hattının doğusuna kadar çekilmiştir. Şimdi bu bilgilerde Osmanlı ordusunda siyasi çekişmelerin olduğu, yani askerler arasında fikir çatışmalarının olduğu belirtilmiştir. Bu da bize gösteriyor ki birlik, beraberlik bulunmamaktadır. Birinci yargımız yanlış. İkincisi, politik çatışmalar söz konusudur. İşte bu ifade doğru. Siyasi çekişmeler yani politik çatışmalar anlamına gelmektedir. İkinci yargıya ulaşırız. Üçüncüsü, asker sayısında artış gözlemlenmiştir. Bu yargı da doğru değil. Çünkü savaş öncesi birçok asker terhis edilmiştir. Yani askerlerin görevi bitmiştir. Bu da asker sayısının azalacağı anlamına gelmektedir. Üçüncü yargıya da ulaşamayız. Cevabımız 1 ve 3 ile C seçeneği. Yukarıdaki durumlar değerlendirildiğinde verilen yargılardan hangilerine ulaşabiliriz? Verilen durumları inceleyerek seçenekleri bunlardan bulmaya çalışalım. Şimdi birinci durum, Mustafa Kemal 31 Mart olayından sonra subaylar arasında yayılan particilik düşüncesinin orduda düzen ve disiplinin bozulmasına neden olacağını, bu durumun gelecekte vatanın bekası yani ülkenin devamı için tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini belirtmiştir. Mustafa Kemal her zaman ordu ile siyasetin ayrı tutulması gerektiğini vurgulamıştır. İkinci duruma bakalım. Balkan Savaşları sırasında subaylar İttihatçılar ve İtilafçılar olarak iki siyasi gruba ayrılmıştı. Particilik yapan subaylar arasında irtibat ve işbirliği zayıftı. Çünkü iki farklı siyasi grup arasında iletişim de devamında zayıflamıştı. Ordumuzun ulaşım ve ikmal hatları da yeterli değildi. Yani lojistik olarak ordunun bir takım eksiklikleri vardı ve tüm bunların etkisiyle Birinci Balkan Savaşı kaybedilmiştir. Şimdi bu bilgilere göre Mustafa Kemal subayların siyasete karışmasının tehlikelerini sezmiştir. Bu yargıya kesinlikle ulaşıyoruz. Birinci durumda Mustafa Kemal'in ileri görüşlülük vasfını görebiliyoruz. Burada Mustafa Kemal ordu içerisinde particilik düşüncesinin yaygınlaşmasının olumsuz sonuçlar doğuracağını belirttiğini görüyoruz ki bu devamında olumsuz bir sonuç doğurmuştur. Birinci Balkan Savaşı kaybedilmiştir. Birinci yargıya ulaşırız. İkincisi, subayların siyasi çekişmeleri, siyasi anlamdaki fikir ayrılıkları Balkan Savaşı'nın seyrini olumsuz etkilemiştir. İkinci durumda da ordu içerisindeki siyasi gruplaşmanın ve devamında diğer olumsuz şartların etkisiyle Balkan Savaşı'nın kaybedildiği belirtildiğinden ikinci yargıya da ulaştık. Üçüncüsü, Birinci Balkan Savaşı'nın kaybedilmesindeki en önemli etken ordumuzun lojistik destek hattının zayıflığı olmuştur. Bu Balkan Savaşı'nın kaybedilmesinde bir etkendir. Ancak en önemli etken diye yukarıda belirtilmediğinden üçüncü yargıya ulaşamıyoruz. Cevabımız 1 ve 2 ile A seçeneği.
Mustafa Kemal hakkında resmi görevlerle Avrupa'da bulunması Batı'yı Avrupa'yı yakından tanımasına yardımcı olmuştur diyen bir kişi bu ifadesine kanıt olarak verilen gelişmelerden hangilerini gösterebilir? Şimdi verilen gelişmelerden hangilerinde Mustafa Kemal'in resmi görev yaptığını bulalım. Birinci ifademize bakalım. 1910 yılında orduyu temsilen Picardy'de yapılacak askeri manevraları izlemek amacıyla Fransa'ya devlet tarafından gönderilmiştir. İşte burada resmi bir görevle orada bulunmuştur ve bu da Batı'yı yakından tanımasına yardımcı olmuştur. İkincisi, 1911 yılında İtalya'nın bölgedeki yeraltı kaynaklarının varlığı sebebiyle Trablusgarp'ı işgal etmesi üzerine gönüllü olarak bölgeye gitmesi burada resmi görevle değil askeri görevle gitmiştir. Oradaki halkı derlemiş, toplamış, bir araya getirmiştir. Bu resmi bir görev değildir ve Batı'yı yakından tanımasına yardımcı olan bir durumda değil. Üçüncüsü, Balkan Savaşları sonrasında Bulgaristan'ın başkenti olan Sofya'ya askeri ateşe olarak atanması, yani askeri elçi olarak atanması bu resmi bir görevdir ve Avrupa'yı yakından tanımasına da yardımcı olmuştur. Verilen gelişmelerden 1 ve 3 resmi görevlerdir. Cevabımız B seçeneği.